Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Max ile beraber oynayacağız. Zaten maxlamışım karakteri. Ya niye aynı moduna gittim? Zaten yine aynı mı oynayacağım? Tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Biraz ses ayarlayayım. Bence bu iyi. Zaten sıkıntılı bir harita. Edgar'lar, Naniler bir sürü.
Turbo time!
Ben kenardaki yüklerden idare etmeye çalışacağım. Ya. Niye yukarıda? Aha. Kaçtık arkadaşlar. İlk kez şeyden kaçtım. Bu hayatımda yaptığım tek <laughs> şey olabilir başarılı. Evet arkadaşlar, ölmüş bulunmaktayız. Ölmedik lan. Şuradan bir aksı kullanacaktım da gelmedi reis. Ya. Ah be. Neyse arkadaşlar, kaybettik. Bir maça daha girelim bakalım.
Go, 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 go!
Bu arada arkadaşlar mistik bir şey deneyeceğim birazdan. Şimdi şuradan dostluk savaşına girelim. Gelelim, bahane yok. Şimdi şu randomları kapatalım. Bunları da ne seçtirsek ne seçtirsek. Buna Mandy. Buna Angela. Bunu da Maisie olsun. Haydi bakalım. Dur, her zamanki modumuzu açalım. Ve şu seri ateşi açıyorum ben genellikle. Haydi başladık. Dodge'lama etkinliği. Zaten rakip bot ama.
Turbo time!
Hepsini dodge'layarak oynamaya çalışacağız.
Free candy!
Angela ilk hasarı verdi. Aga bu kadar da yakından olmaz mı bu iş yani? Onları yaklaştırmamam lazım. Bunu öğrendim. Evet, şu an tek demeçlik canım kaldı ama en azından hiperim de oldu. Bu arada arkadaşlar ben onlara minimum hasarı vermeye çalışıyorum. Dodge'luyoruz arkadaşlar. Bot dodge'lama taktiğiyle.
Ama eğlenceli bu arada, sarıyor. Bir tek Angela'dan hasar yiyorum. Mandy kendine attı reis. Ya ama nasıl? Zaten arkadaşlar benim onlara hasar vermem, yani vermemeye çalışıyorum. Hedefim bu. Neyse her zamanki bot dodge'lama taktiğini kullanalım. Bu arada bot dodge'lama taktiğini anlamışsınızdır umarım siz. Şu Mandy kendiyi de dodge'layak. Ah be, en azından öldürdüm bak. Hepiniz gördünüz. Bunu arkadaşlarla yapmaya çalışıyordum da olmuyordu. <laughs> Abo, Mandy kendi olduk. Abo, reis ulti açtı. Ya nasıl ama? Bu arada arkadaşlar bu videoda zaten %99 kaybedeceğim. O Angela açtı. Şu Maisie çok pis vuruyor yani. B mi alsaydım diyeceğim şimdi. Ya nasıl? Umarım bu arada ulti açmamışımdır.
Why is everyone so slow? Max energy!
Abo, reis ulti açtı. Ve arkadaşlar kazanıyor muyuz? Ah be. Neyse arkadaşlar, bugün benim dodge'layışlar böyleydi. Çok iyi değil ama. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.